Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Virüsünden dolayı hiç kimse dışarıya çıkamıyor. Biz de ailece canımız sıkıldığı için böyle bir oynamaya karar verdik ve birazdan annemle babamı çağıracağım ve oyunumuza başlayacağız.
Kimin gardırobunda daha çok kıyafeti var? Kim daha disiplinlidir? Kim daha çok para harcar? Kim her zaman geç kalır? Kim daha uzun duş alır? Kim önce özür diler? Kim dekorasyon konusunda daha zevklidir? Kim daha iyi sürücüdür? Kim alışverişi daha çok sever? Kim daha iyi dans eder? Kim daha iyi şarkı söyler? Kim akşam dışarı çıkmayı daha çok sever? Kim daha çok yer? Kim daha düzenlidir? Kim daha sık seni seviyorum der? Kim daha çok hayal kurar? Kim alışverişte daha çok vakit harcar?
Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.